Ve şimdiki konumuz çok özel bir dolgu çeşidi. Konuğumuzsa estetik ve plastik cerrahi uzmanı operatör doktor Bilgen Katipoğlu Erenoğlu. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkürler, siz de iyisiniz.
Sizleri gördük, daha iyi olduk değil mi hocam?
Ne kadar güzel gülümsüyor.
Tanışıyorsunuz galiba.
Evet, çok ben asistanlık yıllarından beri tanırım değerli meslektaşımı. Ne kadar güzel gülüyor. O yıllardan beri hiç değişmemiş gülüşü maşallah.
Çok sağ olun, teşekkür ederim.
Evet, şimdi sen bizlere özel bir dolgudan bahsedeceksin. Ekranlarımızda henüz daha yeni yeni tanışmaya başladığımız ve bu konuda da senin de bilgilerine ihtiyaç duyduğumuz bir konudan, Densimatrix dolgulardan bahsedeceksin.
Hastalarımız yeni tanışmaya başladı ama ben uzun yıllardır biliyorum bu dolguyu, kullanmaya başlamıştım.
Ne güzel.
Tabii şimdi plastik cerrah olunca birazcık dolgulara güvenmek zor oluyor. Her dolguya güvenmek zor oluyor. O yüzden beni ikna etmesi kolay olmuyor her markanın. Bu markayı da birçok ürünü denedikten sonra deneyip doğru ürün olduğunu hissettiğim için kullanıyorum aslında. Şimdi benim için dolgular nedir? Dolgu bir kere cerrahinin yerini tutamayacak hiçbir şekilde ama cerrahi uygulayamayacağım hastalar da var.
Onun yerine tutması gerekiyor o durumlarda.
Yani benim hastalara bir şey sunmam gerekiyor, hastaları mutlu etmem gerekiyor. Dolguları burada kullanmak, doğru ürünü, doğru markayı kullanmak, doğru teknikle uygulamak o yüzden çok önemli.
Siz hangisini tercih ediyorsunuz? Anladığım kadarıyla özel bir çeşitten bahsedeceksiniz.
Evet, Densimatrix dolgudan bahsediyorum.
Densimatrix dolgularda bu dolgunun özellikle çeşitleri var ve hani doku uyumu oluyor olması ile ilgili özel bir detayı var. Hangi çeşidini daha çok kullanıyorsun?
Evet.
Nerede çok kullanıyorsun?
İntens ve global kullanıyorum. Zaten yumuşak dolguları biraz daha gözaltı ve dudak için kullanıyoruz ama aslında bunu birbiriyle kombin halinde de kullanabiliyorum ben. Mesela bazı hastalarımız dudak dolgularını bu çerçevesini net keskin sınırlarla istediği zaman sert dolgularla, intens dolguyla onun çerçevesini yapıp hacimlendirmeyi globalle yapıyorum. Yani iki ürünü aynı anda aynı bölgede kullanabiliyorum. Bu ürün grubunun bunu sağlaması benim için çok değerli oluyor. Kalıcılığı zaten böyle 4-5 ayda geçen dolguları hiç tercih etmiyorum. Kalıcılığı 10-12 ay en aşağı sürüyor.
Farkı ne? Bu dolgudaki seni çeken, cezbeden, evet ya bu benim hastamın yüzünü güldürür dediğin şey nedir?
Evet. Bu uzun dönem kullandığım için sonuçlarına baktığım ve kıyasladığım hastalarda bir kere net bir şekil elde ediyorum. Koyduğum şekilde çok net bir şekilde kalıyor. Hastaların işlem sonrasında ödemleri daha kısa sürüyor. Daha az ödemleniyorlar. Ve benim şeklini oluşturduğum şey aynı şekilde kalıyor.
Her cilt tipine uygun mu?
Her cilt tipine uygun.
Yani her yaşa diyebiliriz belki.
Her yaşa uygun. Tabii ki çok küçük yaş gruplarında dolgu uygulaması aslında ihtiyacı olmuyor demeyelim.
İhtiyacı olmuyor zaten.
Çünkü dolgu sadece Yaş ilerleyince ihtiyaç olan bir şey değil. Mesela küçük bir çenesi varsa bu küçük yaştan beri küçük bir çeneye sahip olması anlamına geldiği için onu büyütmek tabii ki o genç kızımızın da hakkı. O yüzden çeneyi büyütmek için kullanabiliriz. Onda intens kullanıyorum mesela. Gayet kalıcı ve sert bir doku.
Buradaki etken maddeden neyden bahsedeceksin?
Dolgu. Hyaluronik asit aslında.
Özelliği olan detay öne çıkan hyaluronik asitte,
Çapraz bağlı hyaluronik asit. Tabii 20 ve 25 miligram çapraz bağlı hyaluronik asitler var elimizde. Bunun çözünmesini engelleyen şey bu çapraz bağlar. Yoksa aslında serbest hyaluronik asit zaten vücudumuzda bulunan bir şey.
yani çayın şekeri gibi atınca eriyen bir madde zaten.
Bu eriyen bir şey. Evet, çapraz bağ olduğu zaman bu kalıcılık süresini uzatan ve istediğimiz sonucu uzun süre elde etmemizi sağlayan şey bu oluyor.
Uzatıyoruz. Peki burada bir alerji diğer dolgu maddelerine göre bizi en çok korkutan şey beklenmedik %1 bir reaksiyon karşılaşır mıyız?
Reaksiyonlar.
Vaka sayısı uygun mudur yeteri kadar anlamak için?
Benim bu dolguda hiçbir alerjik reaksiyon görmüşlüğüm yok. Hani dilimi de ısırayım tabii bu arada.
Tabii tabii, aman Allah esirgesin.
Ama gerçekten alerjik reaksiyon oranları çok düşük bir dolgu. O yüzden gönül rahatlığıyla ben kullanabiliyorum. Yani hani biraz plastik cerrahları ikna etmek zordur. Ben de o ikna olmuşlardan biriyim.
Yani sen ikna olmuşsan zaten çok yol kat edilmiş demektir.
Evet. Evet, evet.
Peki kişiden kişiye göre değişir mi bu seans aralıkları, kaç seans yapılması gerekliliği?
Güzel. Tabii ki şimdi bu bizim hyaluronik asit vücudumuzda var olan bir madde. Bunu eriten bir enzimimiz de var. Çapraz bağlı olması sayesinde bir yıla yakın kalmakta ama kişiden kişiye bu böyle süreler biraz uzun, biraz kısa değişebiliyor. Ama erittiği zaman tekrarlamak gerekiyor. Yaklaşık bir yıl sürer. Ama biz mesela çene dolgularını tek bir tüp kullanmıyoruz. Çünkü çene biraz daha şekillendirmek geniş bir alan, büyük bir alan, çoklu dolgular uyguluyoruz.
Geniş bir alan.
Bu zaman uzuyor, 1,5 senelere kadar çıkıyor. Hastalarımızın memnuniyetini sağlıyoruz bu sayede.
Bu işlemden sonra, Densimatrix dolgulardan sonra hastalara bir devam ürünü gibi bir şey öneriyor musun?
Aslında ben zaten mezoterapiyle kombine kullandığım bir ürün oluyor. Mezoterapiyi karıştırabiliyorum dolgunun içine. Hem bu cildin içeriden yenilenmesini de sağlıyor. Beraber eş zamanlı da üstüne cilt içine de uygulayabiliyorum. Daha sonrasında da ev devam ürünü olarak çeşitli kremler kullanabiliyoruz. Post prosedür kremlerimiz var, işlem sonrası kremlerimiz. Cildine onunla bakım yapıp hem somon DNA'nın kattığı güzelliği, bakımı, ışıltıyı katıyor, yeniliyor. Dolgunun da ışıltısını arttırmış oluyor.
Pırıl pırılız.
Evet, çok pırıl pırıl, çok güzel.
Bu programın sonunda da öğrendiğim kadarıyla.
Evet.
Çok güzel söylediniz. Burada dengeli miktarda kullanmayı, doğru oranlarda doğru plana yerleştirmeyi ve en önemlisi de Hasta ile ne istediğini tespit edip en doğru yaklaşımı sergilemek herhalde altı çizilecek özel bir nokta olsa
Evet. O çok önemli. Evet, evet.
Çok teşekkür ederiz.
gerek.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çok güzel bilgilerdi.
Çok güzel bilgiler verdi.
Evet, kesinlikle.
Çok hızlı geçti zaman, çok keyifliydi.
Evet, çok keyifliydi. Çok teşekkür ediyoruz.
İçimiz de açıldı böyle genç meslektaşımızı gördüğümüz için
Teşekkür ederim.
Evet, ayaklarınıza sağlık bu
içimiz de açıldı.
Sağ olun.
arada.
Ayaklarınıza sağlık efendim. Evet, programımız tüm hızıyla devam ediyor ve programımızın en besleyici bölümüne geldik. Sevgili partnerimin bizler için hazırladığı özel bölüme geldik efendim.
Sağlıklı beslenme diyoruz.
İzleyelim bakalım.